Evet arkadaşlar, on dokuz Mart darbesinin üç ana suçlusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mehmet Şimşek ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Bugün iki tanesi akla ziyan açıklamalarda bulundu. İlki Mehmet Şimşek, Maliye Bakanı. on dokuz Mart darbesinden sonra Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz ve çöküşle ilgili hiçbir açıklama yapmayıp pembe bir tablo çizdi. Yana yana dünyanın her tarafından borç isteyen Ekonomi Bakanı Türkiye'ye yatırımcının yağdığını söyledi. Oysa rakamlar öyle söylemiyor. Yatırımcı gelmediği gibi Türkiye'de bulunan yabancı yatırımcılar, üzülerek söylüyorum ki, ülkeyi terk ediyor. Çok pembe bir tablo çiziyor. Her şey iyi olacak, iyi gidiyor diyor. Ve yirmi üç yılın sonunda tekrar Türkiye'ye yatırımcı gelecek diyebiliyor. Kim diyor bunu? Mehmet Şimşek. Ben Mehmet Şimşek'e sormak isterim. Bugün Birleşik Kamu İş'e göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yirmi altı bin yüz yetmiş dokuz lira. Peki asgari ücret yirmi iki bin yüz dört, en düşük emekli maaşı on dört bin dokuz yüz, on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Yani emekli maaşı da en düşük, asgari ücret de en düşük, emekli maaşı da asgari ücret de, üzülerek söylüyorum ki yoksa açlık sınırının altında. Ve bundan utanmayan, sıkılmayan, pembe bir tablo çizen bir ekonomi bakanı var. Değerli arkadaşlar, yurttaşlarımıza ısrarla söyleyeceğiz, söylemeye devam edeceğiz. on dokuz Mart darbesinden sonra toplam kırk dört, kırk dört nokta bir milyar dolar gitti. Azaldı. Üzülerek söylüyorum ki kuru tutmak için döviz satıldı. elli iki milyar dolarlık döviz satıldı. Hazinenin iç ve dış stok, e, borç stoğu üç yüz altmış milyar lira artarak ilk kez borcumuz on trilyonu geçti. İç faiz, iç borç faizi on puan arttı. Döviz kuru otuz altı buçuk liradan otuz sekiz buçuk liraya çıktı. Euro aynı şekilde kırk liradan kırk dört liraya yükseldi. Yabancı yatırımcı kaçtı. Toplam yabancılar on üç milyar yedi yüz kırk dört milyon dolar toplam portföyü sattı. Yine yabancı yatırımcı yirmi üç nokta altı milyar dolar yatırımı portföyü azaldı. TÜİK ve Merkez Bankası'na göre ekonomiye güven yok dendi ve en önemlisi bunların sonucunda tüm anketlerde A K P ve M H P'nin seçmeni ekonomi kötü yönetiliyor dedi. Şimdi geliyorum diğer fail Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Yargı bağımsızdır diyor. Türkiye bir hukuk devletidir diyor. Ama üzülerek söylüyorum ki yaşananlar onu göstermiyor. Utanç verici soruşturmalar, utanç verici tutuklamalar, insan haklarının, kişi haklarının, kişi güvenliğinin hepsinin hiçe sayıldığı bir dönemdeyiz. yirmi üç yılda yetmiş sekiz tane müstakil adliye binasının yapıldığını söylüyor. Dünyanın en büyük adliyelerinin İstanbul'da yapıldığını söylüyor. Sayın Bakan, o adalet, o Adalet Sarayı'nın içerisinde adalet yoksa, hukuk yoksa yaptığın sarayın hiçbir önemi yok. Maalesef ki Türkiye'de hukuk adalet saraylarında değil, Beştepe'deki saraydan yönlendiriliyor. Maalesef ki Türkiye'de hukuk adalet saraylarında bağımsız mahkemelerin vermiş olduğu kararla değil, Beştepe'deki sarayın ve başındaki tek adamın emir ve talimatlarıyla şekillendiriliyor. Şimdi ben bakana sormak isterim. iki bin dokuz yüz on bir sayılı gösteri ve yürüyüş kanununa muhalefetten hala kırk üç tane genç tutukluysa bugün neyi konuşuyorsun? Gençler gösteri yaptığı için işkence görüyorsa, dayak yiyorsa, yaralanıyorsa, sağlık problemleri olan ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalan gençler bugün cezaevindeyse sen neyi konuşuyorsun? Üzülerek söylüyorum, Türkiye'de hukuk askıya alınmıştır. Ama Recep Tayyip Erdoğan, Mehmet Şimşek, Yılmaz Tunç bu üçgen sürekli olarak savunma yapmak durumunda kalıyor. Bakın en son İstanbul bürokratlarına yapılan operasyon, İSKİ'nin genel müdürü ve birçok bürokratın alınması, tutuklu olan arkadaşlarımızın evlerine gidip eşlerinin gözaltına alınması, çocuklarının özel eşyalarının bile sorgulanıp alınmak istenmesi Türkiye'deki durumu gösteriyor. Ben soruyorum, İSKİ Genel Müdürü niye orada? Sorduğunuz tek soru var. Bir suçlu tarafından verilen tanık ifadesiyle İSKİ Genel Müdürü bugün gözaltında. Tutuklama cesaretini göstereceksiniz. Çünkü o İSKİ Genel Müdürü Kanal İstanbul'da inşaat yapamazsınız dedi ve yıkım kararı verdi. İlginç. TOKİ yirmi dört bin tane konut yapmak istiyor. Peki bu ihaleyi kim alıyor? U N D T İnşaat. Kim bu? Bakın şirketin yönetimi Bilal Şahin Yılmaz. Aynı hangi vakıfta? İnsan ve İrfan Vakfı'nın mütevelli heyetinde. Peki bu vakfın başkanı kim? Necmettin Bilal Erdoğan. Muhammed Salih Demirkıran. Anadolu Ajansı'nın iki bin yirmi yılından beri yönetiminde. Şenol Özbek, bu da yönetimde İlim Yayma Vakfı'nın yöneticisi. Başkan kim? Necmettin Bilal Erdoğan. Peki bu şirket, Bilal Erdoğan'la bu kadar yakın olan bu şirket, İstanbul Arnavutköy Dursun Bey birinci etap birinci kısım inşaatını almış üç buçuk milyar. Antakya on üçüncü etap konut ve ticaret inşaatlarını almış beş milyar. Yine Hatay'da emlak harfiyat zemin düzenleme işini almış beş yüz yetmiş milyon. Adıyaman İndere deprem konutlarını almış dört milyar iki yüz doksan yedi milyon. Şimdi bu talana, buna, bu çevre kirliliğine, Kanal İstanbul'daki bu rezalete hayır diyen yıkım kararı alan İSKİ'nin genel müdürü gözaltında. Ve bu ülkenin Adalet Bakanı adaletten bahsediyor. Bina yapma kardeşim. Küçücük binan olsun. Ama içinde adalet olsun. İki göz odan olsun. Doğru kararlar çıksın. Bir odada, bir odada adalet dağıt. Ama dünya bilsin ki Türkiye'de adalet var, var diyebilsin. Saraylar yapmışsın. İstanbul'daki adalet sarayları, Çağlayan'daki, Kartal'daki adalet saraylarının Beştepe'deki saraydan hiçbir farkı yok. Çünkü Beştepe'deki kafa, zihniyet o adalet saraylarını yönetiyor. Onun emir ve talimatlarıyla muhtemel üç Cumhurbaşkanı adayı rakibi bugün Silivri'de. Şu anda Silivri herhalde iki tane bakanlar kurulu çıkartır. Üç tane Cumhurbaşkanı çıkartır. Ve iki kabinede üç Cumhurbaşkanı da şu Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarına beş misli fark atar. Bilgi olarak, cesaret olarak, doğruluk olarak, dürüstlük olarak, birikim olarak. O yüzden Cumhurbaşkanını ve özellikle Bu adaletsizliğin mimarı Yılmaz Tuncu, Mehmet Şimşek'e ekonomiyi bu hale getiren, Türkiye'yi daha da batağa saplayan Mehmet Şimşek'e seksen altı milyona şikayet ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Bu konuda, bu konuda özellikle Meclis Genel Kurulu'nda hukuksuzlukları, sorulan soruları, tutanakları, tanıkları uzun uzun anlatacağım. Çünkü onları AK Parti grubunun yüzüne bakarak anlatmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa alacağım. Teşekkür ediyorum.